Saygıdeğer Vali Yardımcım, kıymetli milletvekilim, Gençlik Spor İl Müdür Vekilim, çok kıymetli protokol, saygıdeğer kickboks sever ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız ve her zaman söylemiş olduğum gibi sevdiğim, çok sevdiğim evlatlarım, sporcularım, kıymetli antrenör ve hakem arkadaşlarım, öncelikle 2025 yılı faaliyet programında yer alan ve bizler için ve aynı zamanda camiamızın mihenk taşı olan yıldızlarımızın milli takımının belirlenmesindeki olan birinci grup kickboks sporu ve kickboks ligine hoş geldiniz demek istiyorum. Biz hep tarih yazdık. Bundan sonra da tarih yazmaya devam edeceğiz. Sizlere özellikle kickbokstan bahsetmek istiyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde 65 federasyon içerisinde olimpik olan olmayan bütün branşlar içerisinde 31.12.2024 tarihi itibariyle uluslararası arenada en fazla madalya alan birinci branş kickbokstur. Ve yine bu camiaların içerisinde aktif lisanslı spor sayısı açısından 4. sıradayız. Bu camiamızın gücünü göstermektedir. Biraz evvel Sayın Valime bir konuda arz etmiştim. Bu müsabakaların ikinci grubu da Adıyaman'da yapılmakta. İnşallah bu çocuklarımız daha sonra final müsabakalarında birleşecek olup ve milli takımlarımız belirlenecek. Ayrıca burada bir bilgi daha vermek istiyorum ve konuşmama son vermek istiyorum. Allah nasip ederse gelecek hafta Büyükler Dünya Kickboks Şampiyonası'na milli takımımız tam takım olarak katılacaktır. Şimdiden milli takımımıza başarılar diliyorum. Sizleri saygıyla selamlarken yaklaşık 4 gün önce bir uçak kazasında 20 şehidimiz vardı. Daha sonra da orman şehidimiz, bir orman şehidimiz ayrıca oluştu. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabrı cemillerini nasip diliyorum ve Allah rahmet etsin. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Sağ olun, var olun.